Herkese merhaba. Bugün hep birlikte markamızın orijinal ürünü olan Knmaster Ph-100 Sıvı Su pH Metre Çözelti Ölçeri inceliyor olacağız. İhtiyacınıza göre her türlü sıvının pH'ini ölçmek için kullanılabilen kalem tipi pH metredir. Ürün hafif ve taşınabilir bir üründür. Ekranda görmüş olduğunuz maddeleri suyla karıştırarak çözelti haline getiriyoruz ve cihazla pH'ini ölçüyoruz. Tatlı veya tuzlu her türlü suda, akvaryumda, havuzda, laboratuvarda ve benzeri alanlarda pH ölçümü için kullanılabilir. Ürün özelliklerine göz attığımızda ağırlığı 52 gram iken uzunluğu 15 santim, genişliği 2.9 santim, derinliği 2 santimdir. Malzemesi yüksek kaliteli plastiktir. Paket içeriğinde bir adet orijinal kutusunda dijital pH metre, kullanım kılavuzu ve cihazın çalışması için gerekli 3 adet LR44 kodlu pil yer almaktadır. Çözelti için gerekli maddeleri ayrıca satın alabilmektesiniz. Ürünü pazarlardan alabileceğiniz gibi Kaan Elektronik'in sitesinden piyasadan daha uygun fiyata satın alabilirsiniz. Knmaster Ph-100 sıvı su pH metre çözelti ölçer markamızın orijinal ürünü olmakla birlikte Knmaster Türk markasıdır. Ürüne ulaşabileceğiniz sitelere, linklerine ve ürün hakkındaki detaylı bilgilere aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsiniz. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir, diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.